Teklif ediyorum ve hiçbir genel başkanımızın buna itiraz edeceğini düşünmüyorum. Sayın Erdoğan'ın başkanlığında Türkiye'deki bütün muhalefet partilerini Filistin'e destek ziyareti yapmaya davet ediyorum. Biz varız. Var mısınız? Var mısınız? Bugün bu meclisin çalışmalarına devam etmesi, tatile dönmemesi için bir önerge vereceğiz. Ve ilk işin Filistin İzleme ve Destek Komisyonu kurulmasını teklif ediyoruz. Var mısınız? İsrail ile üçüncü ülkeler üzerinden olan ticaret dahil tüm ticari ilişkilerin resmi bir genelgeyle tamamen kesilmesini öneriyoruz. Var mısınız? Trump yönetimini Netanyahu'ya verdiği bu destekten, Netanyahu'ya savaş kahramanı dediği için Trump'ı kınamayı teklif ediyoruz. Var mısınız? Uluslararası Adalet Divanı'nda İsrail karşıtı bütün davalarda müdahil olmayı teklif ediyoruz. İsrail'e karşı açılacak tüm davalarda Türkiye'yi taraf olmaya davet ediyoruz. Filistin'de işlenen savaş suçları ve insan hakkı ihlallerini belgeleyen her kuruluşa diplomatik ve lojistik destek verilmesini teklif ediyoruz. Birleşmiş Milletler'in İsrail'e ambargo uygulaması ve Birleşmiş Milletler Barış Gücü'nün soykırıma müdahale etmesi çağrısını resmi olarak yapmanızı bekliyoruz. Var mısınız?